Herkese selamlar. Bugün ETS 2'deyiz ve Türkiye yollarındayız. Bugün kullanacağımız otobüs modu Setra. Böyle gideceğimiz yolu gösterelim hemen. Ankara AŞTİ'deyiz şu an. Ankara AŞTİ'den çıkacağız. Bolu otogarına gideceğiz. 225 kilometre gösteriyor. Bakalım uzun mu olacak videomuz, kısa mı olacak? Otobüsü göstereyim size. Setra. Çift dingilli. Güzel, kaliteli bir mod. Sesini söyle. Yavaş yavaş çıkalım yolumuza. Sesi falan da fena değil. Otomatik kullanacağım bugün. Manuel kullanmayacağım. <laughs> Uzun bir aradan sonra. Çıkarken de hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Beni mutlu etmiş olur. Ankara AŞTİ Otogarı'nı zaten bilmeyen yoktur. Çift katlı, güzel bir otogar. Ve bugün benim kanalımda sanırım ilk defa Türkiye haritası atacağım. Türkiye yollarında gezeceğiz. Bugün AŞTİ'den çıktık, Ankara'dan Bolu'ya. Başka bir videoda başka otogardan bir taraf. Böyle böyle çalışacağız. Destekli. Kaderimiz de var şöyle. Bakalım açalım. Yavaşlatmıyor çünkü. Varmış. Değiştirmişler sanki, böyle değil miydi acaba? Önceden oynadığımda sanki böyle değildi gibi ama. Sağdan. Ekranlar biraz karanlık gözüküyor. Farlarımız açık oldu. Navigasyon ekranı özellikle üstteki. Normal otobüste navigasyon ekranı vardı. Ben üstte de ekledim. Olduğunu bilmiyorum. Evet, sağdan gidecek. Çektim bir an. Karıştırmadık Allah.
Otomatik kullanmayalı uzun zaman oldu ben. Hep manuel kullanıyordum. Şimdi bu sefer otomatik olsun. Sesimiz yanımızda ama otomatik kullanacağız. Bu otobüs hem daha çok yakışır. Hem de bu otobüs şimdi 8 vites. 6 vites değil. 6 viteslik versiyonu yok. Manuel kullanmaya kalktığın zaman bunu ses sistemi biraz sıkıntı oluyor. Ben sevmiyorum yani. İlla ki kullanan vardır o şekilde. Ekranımızı açalım şöyle. Kaç kilometremiz kalmış onu. Türkiye yollarındayız evet. Bugün dediğim gibi. Devam illaki gelecek. Ben tek de çekeceğim. Bazen multiplayer de çekeceğiz. Zaten biliyorsunuz multiplayer kanalımızda birçok video var. Map ile alakalı, yani harita ile alakalı sanırım belli yerlerde çok fazla drop oluyor. Ve FPS bayağı düşüyor. Orijinal haritada bu kadar düşmüyor. Ama bu map ile alakalı yüksek ihtimal. FPS bayağı düşüyor çünkü. Sabitleyelim. Otobüsün sesi dediğim gibi fena değil. Güzel. Birden fazla ses seçeneği var. Bir tane şanzıman retarder seçeneği var. Navigasyonda da bazen karışabiliyor. O yüzden yanlış gitmemeye çalışıyorum ben de. Şimdi Bolu'dan ineceğiz. Ben sağa yöneldim ama zaten sağdan yol yokmuş. Bolu Dağı'ndan ineceğiz. Bir retarder çekmeyi düşünüyorum. Otomatik kullanmak da tabii ki çok rahat. Tek pedal. Onda güzel. Videolarım hakkında yorum yapabilirsiniz. Bunu şöyle yapsan daha iyi olur. Bunu böyle yapsan daha iyi olur. Zaten bunu baştan beri söylüyorum. Geliştirmelere, eleştirilere açığız. Sağdan gidiyormuşuz. Da yok. Bunda hava böyle biraz karanlık gibi. Saatim halbuki 10 ve hava bozuk gibi. <laughs> Kornamız da havalı. Ve de kornası. SGS. Ben sağa girecek. Burası da bayağı bir dar bir alan. Sıkıntısız Saati daha mı 10 yapsak? Heh, şöyle tekrardan 10 yaptım. O değişti, güzel oldu. Çok karanlıktı çünkü. Ben güneş açtı. Güzel oldu. Tina. Tamammış. Zor. Bekliyor. Ceza yazmak için. Ne taraftayız? Taktil. Bugün duraklamasın yani. Hem Bolu tünelini göreceğiz yüksek ihtimal. Türkiye haritasında gidebildiğimiz her yere gideceğiz yani. Bütün illere gideceğiz. Bazı otogarlar, bazı illerin daha doğrusu otogarları yok. Hani yapmamışlar. Oyunun orijinal otogarlarını hemen bırakmışlar. Onlar kötü. Keşke hepsini yapsalar. Bazı bölgelere çok özeniyorlar. Bazı bölgelere yapmıyorlar. Haritayı yapan İnsanlar ya. Neden öyle bilmiyorum ama belli yerlerde mesela hiç otogar yok. Olsa da ETS'nin kendi otogarlarından, yani gerçek otogar yapmıyorlar ama belli bölgelerde çok güzel yapmışlar. Var. <laughs> Birazcık ayrımcılık yapmışlar. Hava böyle bugün oyunda kapalı gibi. Sol tarafta metronun park alanı var. Sağda da varmış sıra. Burada mola falan da verebiliriz. Geçik de yapabiliriz hatta. Bugün yapmıyoruz. Dediğim gibi zaten devamı gelecek yani. Bazen tek başıma çekeceğim, bazen multiplayer çekeceğiz. Böyle öyle götüreceğiz yani. Bu günlerde bir de çok fazla yoğunluk var. Yani YouTube'a zaman ayırmakta zorlanıyoruz. Berat da öyle, ben de öyle. Söyleyeyim. Videolar normalde ben günlük video atıyorum her gün, pazar günleri dahil. Atmaya çalışıyorum yani. Pazar günü bile. Ama bugünlerde işte başka iş güç derken, okul, iş falan derken işte kaldı birazcık aksatma gibi oldu. Olabiliyor böyle şeyler çünkü sadece işimiz bu değil. Yani özel hayatında da bir iş. O yüzden bu videolar kolay çekilmiyor yani, zaman bulmakta zorlanıyoruz. O yüzden kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Destek olmuş olur. Bir motive eder. Çünkü yorgun yorgun bazen video çekesimiz olmuyor bizim. Bu hafta işte bir iki gün aksattım ben. Bilmiyorum bundan sonra da aksar mı da bu videoyu çekiyorum. Varmış zaten gel. Bolu tünelinden Böyle başlayalım. Otogarımıza geldik. Haritayı da açalım. Net görelim nerede. Bu tarafta gözüküyor. Güzelmiş. Aynen. Tabelalara baka bakalım. Bakalım otogar nasıl? Gerçeğe göre yapmışlar mı? Yaptıklarını düşünüyorum açıkçası. Bu bölgelerin. Otogarın gerçekte de girişi böyle mi? Bilenler yazabilir zaten. Kameraya geçelim. Size göstereyim. Bolu Otogarı gerçekte de böyle mi? Şöyle açalım kapımızı.
Evet arkadaşlar, bugün Ankara AŞTİ'den çıktık. Bolu Otogarı'na geldik. Dediğim gibi Türkiye haritasının ilk videosuydu bu. Otogarı bir göstereyim. Nasıl ya olmuş. Burada da mesela otobüsten park alanı. Ve biz bu tarafa geçemiyor muyuz? Böyle bir danguluk sesler geliyor. Bakın şu yazılar zıplıyor. Bu hata. Hata yolcular zıplıyor. Haritanın hatası bu. Bilmiyorum neden oluyor. Bugün böyle güzel bir yolculuk yaptık. Çok uzun bir videomuz olmayacak. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bugünlük benden bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.